Evet, hocanın açıklamaları bu şekilde. Ee, Ahmet Hocam.
Evet, Fatih Hoca hem maça değindi hem de Belhanda'ya değindi. Maçla ilgili yorumlarımız aşağı yukarı zaten örtüşüyor.
Evet.
Yani anlayış ne olursa olsun Galatasaray'da bu anlayışı, ikili forveti de geliştirebilirler. İsterseniz daha detaya girebiliriz. Belhan,
Yalnız evet, çift santrfor konusunu konuşmadı yani mesela. Öyle bir soru da yok.
e, öyle yok ama o, açıklamaları içinde o da var.
Var.
Yani numaralar değişir, anlayışınız değişir ama bizim için asıl olan motivasyon, konsantrasyon, futbolcuların iyi niyetle mücadele etmesi. Ki Galatasaray bunu yaptı. E, teknik yönden de eğer baklava oynuyorsanız haliyle iki tane klasik işte Onyekuru gibi, e, daha önce kullandığı Feghouli gibi, Kerem gibi kanat oyuncularınız yok.
Babel.
Evet, kanat oyuncusuz oynuyorsunuz.
Baklava nasıl oluyor hoca?
Ee, Emre hemen forvetin arkasında oynadı. Taylan hemen defansın önünde oynadı. Sağ iç, sol iç kulvarında da iki, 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 iki kişi, ona da sıra gelecek.
Peki kol böreği falan gibi olsa nasıl oynanacak?
Önce bu baklavayı oynasınlar. Ondan sonra onu da oynayacaklar hocam. Ben o yüzden dedim geliştirilebilir bir, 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 bir oyun.
Karnım acıktı hocam ya.
Kaymaklı ekmek kadayıfına kadar gidiyor.
Evet iyi.
Gidiyor onun yolu.
E hocam şu saatlerde e, çok cezbedici konulara girdik.
Yemin ediyorum. <laughs>
Ee, Belhanda konusunda da çok net Belhanda Fatih Hoca ilişkisini hepimiz biliyoruz. Fatih Hoca da e, yani konuşmalarından ben şunu anladım. Evet, e, burada kalmasını isterdim ama bizde belirli kurallar var. O kurallara uymayan biri ise ona hak ettiği her şey verilir, ödül olur, ceza olur. Onun karşılığında gitmesi gerekiyorsa da yaşam devam ediyor. Asıl olan Galatasaray'dır. O yüzden ben bile zamanında gitmiştim. Ki e, Fatih Hoca orada açıklamasında Galatasaray beni de beni bile gönderdi dedi. Fatih Hoca'yı Galatasaray göndermedi. Onun altını özellikle çizmek lazım. O zamanki başkan gönderdi. Yani bunu ben Galatasaray olarak evet kesinlikle kabul etmiyorum.
Ünal Başkan.
Bir de ikisi ayrı işlem. İkisi apayrı bir konu.
Tabii canım. Tabii.
Tabii.
İkisi apayrı. A'dan Z'ye farklı.
Yüzde
Belhanda
Çok farklı.
yüz.
olayıyla Fatih Hoca'nın gidişi.
Fatih Hoca'nın gidişinde biraz iktidarvari bir şey var orada.
İkisi, tabii. İkisi farklı.
Yani çok farklı.
Konumları bile kulüp içinde Serdar farklı.
Yüzde yüz.
Görevleri bile farklı.
Yalnız maçtan sonra Fatih Hoca yani bu maçı kaybetmiş olsaydı veya berabere de kalsaydı aynı demeci verirdi Belhanda ile ilgili. Öncesinde aynısını söyledi. Ee, yayıncı kuruluş aynısını söyledi. Sonrasında da aynısını söyledi. Bu Nevzat'ın haberiyle de örtüşüyor. Biz bunu kendi içimizde çözeriz. Yapacak bir şey yok. İki ay kaldı. Devam. Oyna devam taktiği.
Yani sezon sonunu salimen görmek için şu
Tabii. Ya. Tabii.
Ünal, Ünal Aysal'ın Fatih
anda bu gerekiyor dedi.
Yani bence de doğrusunu yapıyor hoca.
Ünal Aysal'ın Ünal Aysal'ın Fatih'i göndermesi şeye benziyor. Dağdan gelip bağdakini kovmaya benziyor.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Tabii tabii.
Şimdi az önce e, Rea Hocam şey vardı ekranda, e, Onyekuru'nun performansı yirmi iki dakika uzatma dahil oyunda kalıyor. iki şut, iki isabet var. iki şutta iki gol buluyor. on üç kez topla buluşmuş. Bundan daha efektif herhalde bir katkı olamaz değil mi?
Olamaz. Bir de tam oyun onluk oldu. Hem giren Kerem hem de Onyekuru açık alana yani en iyi hücum eden oyunculardan biri Onyekuru ülkede. Orta sahaya kadar çıktı iki tane stoperi. Daha alan daralttılar. Risk aldılar. Gayet doğal. Kayserispor'un yaptı. Bu arada açık alanda en etkili oyuncu farkını ortaya koydu. Zaten Fatih Hoca da bu hamleleri onun için yaptı. Ee, bir de şunu söylemek gerekir. Yani e, her zaman da dile getiriyoruz. Yani başlayan takımı, bitiren takımı, bitiren takım mesela oyuncu hamlelerinden sonra oyun da istenilen şekle geldiğinden iki gol buldu. Yani başlangıçta da sıfır sıfır, yani özellikle orada çözülen olmaması Galatasaray adına çok önemli Ender. Niye biliyor musun? Galatasaray takımı ilk gol yediğinde şu ana kadar bir puan yalnız Sivasspor'dan almış. Demek ki Galatasaray takımı sıfır sıfırları iyi oynayacak ve çözülmeyecek. Karşı tarafı çözecek. Çözülen olmayacak. Çözülen olduğu zaman bu bir tesadüf değil. Bir veriye baktığımızda bu sene bir tane puan almış. Sivasspor maçında doğru mu? İki defa geriye düştü.
Zaten ilk on beş dakikalarda en fazla öne geçen takım Galatasaray.
Bir defa. Evet. Evet. Yani oradaki oyun gücü zaten böyle geçmişten böyle bir oyun hafızası var.
Ligimizde. Var.
Ön alan baskısı, rakibi köş rakibi köşeye sıkıştırmak, geriye itmek, hataya zorlamak.
Fatih Hoca da onu sever.
Bugün de ilk on dakika, on beş dakika iyi başladı. Ondan sonra oyun dengelendikten sonra Falcao'nun golüyle içeri girdiler. İkinci yarı bana göre Fatih Hoca daha önce de erken oyuncu değişikliği yapabilirdi. Çok geriye yaslandı, baskı da yediler. Onyekuru en kötü birini devre arası bile alabilirdi Onyekuru'yu. Bir santraforu bench'e oturup ayrı bir hikaye. Yani orada gol yeme riskinde olur ama bu kadar yani öne çıkmış bir takıma karşı Onyekuru'yu altmış yedi altmış sekiz yerine daha önceden de hamle yapılırdı diye geliyorum. Ama ikisi de girdiğinde Kerem'le beraber oyunda onluk olunca ikisinde Onyekuru o farkı net bir şekilde sahaya yansıttı.
Peki pozisyonlar var. O pozisyonlara bakalım o zaman şimdi. İzleyicilerimizden de sorular geliyor çünkü. Onları da ışık tutmuş oluruz. Ee, evet sevgili Tolga, dokuzuncu dakika Luyindama İlhan Parlak pozisyonu. Bakalım neymiş bu? Karşılaşmanın dokuzuncu dakikası. Sağ taraftan bir köşe vuruşu kullanılıyor. Galatasaray rakip alanda. Sağ taraftan bir köşe vuruşu kullanılıyor. İlhan Parlak ve Luyindama pozisyonun içindeki iki isim. Luyindama'ya burada bir sarı kart gerekir mi gerekmez mi? Görüşlerinizi alayım Serdar. Başka açısı varsa onu da verelim arkadaşlar. Ona göre daha karşıdan da vardı bir tane. Onu da görelim.
Evet.
Evet, burası daha iyi. Bence faul, yani sarı kart.
Gerekmez diyorsun.
Altta kalıyor çünkü biraz galiba.
Rea Hocam.
Bence de faul. Sarı kart gerekmez.
Yani açıdan gördüğümüz o, altta
Ahmet Hocam.
Ya bence tam çenesine şurasına bir temas var gibi.
kalıyor.
Çünkü yandan gösterdiği zaman buraya vurduğu anda hafif burası oynamış.
Çene ise sarı kart.
Yani çeneye temas varsa ben öyle gördüm, sarı kart gerekir.
Sarı kart. Çünkü görüntüler çok yeterli değil.
Benim, ben öyle gördüm gibi. Yani konu sarı kart, sarı kart olayı değil. Çeneye temas var mı yok mu? Sanki ben var gibi gördüm. Onun sonucu da faul, sarı kart.
Erman abi.
Ben bu görüntülerle bir karar veremem abi, kusura bakmayın.
İyi değil değil mi? Net değil görüntüler.
Yani sarı mı neyse kırmızı veremem ama bu, bu görüntüyle veremem. Vardır herhalde başka görüntüleri bunların.
Ya şuradan bir daha bakalım bakın.
Başka şey vardır.
Bu kadar. Bütün görüntüleri bu hocam.
Şurası nasıl sallanıyor vurduğu anda hissediyor musunuz?
Bu pozisyonun.
E bir sallanıyor ama işte sağlıklı bir görüntü değil.
Görüyor musunuz? Yani buraya vurmadan burası öyle sallanmaz. Onun için diyorum.
Yani tahmin yürütüyorsunuz orada hocam. Ben de öyle tahmini yürütüyorum.
Hayır, sallandığını gördüğüm için söylüyorum.
Ama görüntü net olmadığı için mümkün değil.
Kesin yargıya varmak mümkün değil diyorsunuz değil mi hocam?
Ama çene diyorsa sarı kart tabii ki.
Ben veremem. Evet.
Peki devam edelim o zaman. Bir sonraki pozisyon gelsin arkadaşlar. Taylan'la İlhan Parlak arasındaki pozisyon bu. Burada Taylan Antalyalı topun kontrolünü iyi yapamadı. Ee, İlhan e, Galatasaray ceza sahasının hemen gerisinde, yayın o civardaydı. Ayağından açınca Taylan'ın bir müdahalesi var İlhan Parlak'a. Bu müdahale ile ilgili görüşleriniz nelerdir? Burada bir sarı kart çıktı.